Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir video çekiyorum. Neden? Çünkü ayın 13'ünde dışarıya çıkabiliyorduk ve şimdi ayın 13'ü ve biz dışarıya çıktık. Hadi gelin. Ne güzel, ne mutlu bir gün. Evet arkadaşlar, şimdi sahile geldik. Burada biraz görüntü olabilir. O yüzden biraz çekiyorum. Bu arada videonun sonunda size bir sürprizim olacak. Yani sürpriz değil de normal bir şey olacak. Şimdi hiçbir şey ellemeden yola devam ediyoruz. Evet. Birazdan patenlerimi alıp paten süreceğim. Şu anda sahilde paten sürüyorum. Ve birkaç gündür hiç binmediğim için biraz unuttum. Ama inşallah sürebilirim.
İşte bakıyorum analar kendi
Yoksa korona çarpar. Ama zaten gençlere çok bulaşmıyor. Her neyse. Şimdi paten sürüyorum. Annem... Arkadaşlar zar zor sürüyorum. Bir de burada artık kalabalık olduğu için, bugün herkes çıktığı için yani zar zor. Evet, şu anda anneme yetişmeye çalışıyorum. Bir de ben daha çok kayamıyorum. Evet, burada ben bayağı bir sorun yaşıyorum. Aynen. Vallahi ben tırtıklarda arkadaşlar çok fena sorun yaşıyorum. Çünkü
Benim koşun burada.
Çünkü biraz korkuyorum.
Yavaşla.
Ben bir sana da bir paten alacağım, tamam mı?
Ama gerçekten şu an iyi durumdayım. Yani o tırtıklar gelmese tamam. Şu an gerçekten düşme hırsım var ve gerçekten biraz korkuyorum. Düşeceğim diye. Yoksa kötü. Bir daha. Evet. Gidiyoruz ve söyleyeyim gerçekten kalabalık. O yüzden böyle bir sakin bir yere geldik. Ana! Demet abla! Demet abla!
Abla nereye seni? Ne güzel kayıyorsun aşkım sen.
Yolumuza devam ediyoruz. Evet.
Gidiyoruz. İzlemeyi unutmayın. Şimdi yola devam ediyoruz. Ha, ileride su var. Öyle ayaklarımı yıkarım. Ama nasıl? Vah. Bu ne ya? Yağ mı su mu anlamadım. Arkadaşlar şimdi burger'a gireceğiz.
He?
Çünkü biraz
Yemeyeceğiz. Denizli Ender burada senin şey yapıyorlar.
acıktık. Birisini gördüm arkadaşlar. Onu birisine babamın arkadaşı sandım ama değilmiş. Şimdi burger'a gidiyoruz. Ne yapalım? Şu anda sırada bekliyoruz ve gerçekten biraz kalabalık. O yüzden şimdi girmemiz lazım. Çünkü saat böyle bir falan işte herhangi bir saat ama şu an burger'a gideceğiz. Bu arada gözlüğümü demin takmıştım. Ama hamburgerimi sipariş ettim. Şöyle güzel bir alanda videoma devam etmek isterim. Bu arada şurada kaktüs var. Ona çok dikkat ediyorum. Evet öyle. Şimdi kardeşimle birlikte oyun oynayacağız. Size bir kısmını göstereceğiz. Gelin bakalım. Hayda. Şu anda bana gülmesi <laughs> gerekiyor ama şu an oyuncağım. Cıkı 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 cıkı. Hayda. Oy minnoşum benim. Evet arkadaşlar, Burger King'den babam bir şeyler aldı. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğim. Sonra hemen sizlerle paten sahasına gideceğiz. Görüşmek üzere. Evet şimdi giyindim, gidiyorum paten sahasına doğru.
Evet, ne oldu Derin?
İki kişinin arasından geçtim.
Huu.
Demin çarpışıyorduk. Çocuk iyi ki arabayı yani skuterini yan çevirdi, yoksa kötü gidiyorduk.
Evet şimdi babaanneme doğru yola devam ediyoruz. Bu arada beni çok tanıyamamış olabilirsiniz. Şöyle, şöyle gölgeden. Evet şimdi babaanneme doğru yola çıkıyoruz. Evet ben şimdi babaannemi çok çok özledim. O yüzden şimdi onun yanına gideceğiz. Hadi gelin gidelim. Şöyle. Bayağı güneş var. Şöyle. Aa, kapı kapandı. Şimdi babaanneme geldik. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Sürpriz!
Güzelliğim benim ya, güzelliğim.
Şöyle bir şey yapmadan kucaklaşabiliriz.
Sarılın canım, o da karantinada, sen de zaten.
Girsenize.
Evet, babaanneme geldik. Onu çok seviyorum. Zaten evini de çok seviyorum.
Yok yok,
Babaannem var yani saydım. Amcam var, annem var yani biz de geldik. Ben var, babam var, kardeşim var özellikle.
9 ay
Öyle hep birlikte buluştuk. Biraz oturup sonra eve gideceğiz. Evet, babaannemden çıktık. Bayağı da sıcak ve gerçekten dışarıya çıkma saati çok az kaldı. Yani 3'e doğru geliyor, hatta gelmek üzere bile. Şimdi şöyle eve doğru gidiyoruz. Bildiğiniz gibi artık eve gitme saatimiz geldi. Görüşmek üzere. Nerede? Annemle böyle bir tane aklıma ne gelirse oyun videosu çekiyorum. Hadi gelin başlayalım. Başla.
Emekli.
Yaşlı.
Yaprak.
Bitki.
Boyoz.
Simit.
Domates.
Salatalık.
Yaprak sarması.
Yaprak.
Kedi.
Köpek.
Deniz.
Ada. <laughs> Simit.
Simit.
Boyoz.
Park.
Okul.
Arkadaş.
Dost. Evet, bugün gezdik, eğlendik, bayağı bir eğlendik hatta. Zamanımız doldu. Yani saat 3'e doğru geldi, hatta geldi bile. Öyle, şimdi apartmana ineceğiz. Kanalıma ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.